Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, şimdi Ehliyet Rehberi kanalımızda bizleri Instagram üzerinden, TikTok üzerinden, YouTube üzerinden, Facebook üzerinden takip edebilirsiniz. Facebook'ta grubumuz var. Oradan bilgi paylaşımında ya da ehliyet süreciyle ilgili aklınıza takılan tüm soruları sorabilirsiniz. Bu bölüm, bu bölümde üçüncü artık son bölüm anlatacağız size. Daha önce YouTube kanalımızda bulunmakta bir, iki ve üçüncü bölüm olacak bu. iki bölümden oluşacak demiştim ama e, detaylı anlatım olduğu için uzadı. E, üçüncü bölümde artık son direksiyon sınavında nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Sınavı yapan e, sınav komisyon başkanının, komisyon üyesinin o tablet üzerine sizlere hangi adımlarla değerlendirildiğine bakacağız. Videomuzda e, kırmızı yani tek hatada sizi bırakan kısımları inceleyeceğiz. E, diğer ilk videomuzu izleyebilirsiniz. Kırmızı sarı ne demek orada anlatmıştık. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi arkadaşlar baktığımızda geçiş üstünlüğüne sahip araçlara geçiş hakkı vermiyor. Yani bu ne, geçiş üstünlüğü dediğimizde ne anlamamız gerekiyor? Polis, ambulans, itfaiye gibi önem arz eden geçiş üstünlüğü olan araçlara öncelik hakkı vermeniz gerekiyor. E, takip mesafesi kurallarına uygun olarak ayarlamıyor. Mesela önde başka bir sürücü kursunun aracı gidiyor ve siz o araca çok yakın bir mesafede hızınızı dengelemeyerek gittiğinizde, daha çok yaklaştığınızda komisyon üyesini rahatsız edeceksiniz. Hatta kontrol edemezsiniz, çarpabilirsiniz. Çünkü öndeki de bir sürücü adayı belki ani fren yapabilir, farklı bir durum olabilir. O yüzden mutlaka ki takip mesafenizi koruyun. Bunu korumazsanız tek şeyde bırakıyor yani sizi. Güzergahı bilmiyor, güzergah dışına çıkıyor. Yani bu genelde oluyor. Mesela ben araba sürmeyi biliyorum. Çok fazla eğitim almama gerek yok. İşte direkt sınava gireyim. Hayır, öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani her sürücü kursunun farklı bir güzergahı var. O ezberlenen, yani eğitim görülen rotasyonda sınav oluyorsunuz. Eğitimde mesela sağa dönüyorsunuz diyelim ki kavşaktan. Siz sınavda düz gittiniz ya da sola döndünüz diyelim ki, çok iyi araba kullanan birisi de olsanız o sınavınıza son verilir. Lütfen eğitimde direksiyon usta öğreticisinin size bahsetmiş olduğu eğitim kısmında anlattığı kısımlara dikkat edin. Parkurunuzu çözmeye çalışın. Genel olarak araç kullanma becerisi zayıf. Bu şu, baktığınızda arabaya hakim değilseniz, vitesi zamanında atamıyor, ışıklarda durduğunuzda biri almıyorsanız, yolda tutamıyorsanız, Allah'a emanet gidiyorsanız, yani tabii ki komisyon üyesi bu kısmında sizi araçtan indirebilir.
Şimdi öndeki araca geçme, sollama yapma kısmı. Bu arada bu ek dört belgesini videonun açıklama kısmında paylaşacağım. Oradan da ulaşabilirsiniz değerli arkadaşlar. Sizler de inceleyebilirsiniz. Evet, sollamaya başlamadan önce aynalar ile trafik kontrolü yapmıyor. Yani arkadaşlar bu zaten çok önemli. Aracımızın solda ve sağda aynası bulunmakta. Hangi şeride doğru geçecekseniz önce sinyal, daha sonra ayna kontrolü, eğer trafik uygunsa geçiş yapmanız lazım. Bunda da yine gördüğünüz gibi tek hatada bizi bırakıyor. Sollamaya başlamadan önce ve zamanında sinyal vermiyor. Bakın en çok yapılan hatalardan birisi, eğitimde de bunu görüyorum. Sinyal verir vermez hemen yola atmaya çalışıyoruz ya da e, kontrol etmeden önce sinyal verip hemen şerit değişikliği ya da direkt şeride yani aracın şeridi sola geçiriyorsunuz, sinyali o zaman vermeye çalışıyorsunuz vesaire vesaire. Bakın bu da tek hatada bırakıyor. Sollama yaparken önündeki ve diğer şerit, şeritteki araçları tehlikeye atıyor. Şimdi baktığımızda e, sollamanın zaten mantalitesi ne? Trafik uygunsa, şerit müsaitse geçişini yapabilirsin demek. E sen önündeki araçla şeridin arasındaki kısmı ayarlayamıyorsan zaten sollamaya kalkmaman gerekiyor. Orada sollama yapılamaz zaten. Sollama yaparken kendi hızını ve diğer araçların hızlarını dikkate almıyor. Yani öndeki araç diyelim ki yirmi beş kilometre hızla gidiyor. Şöyle yapalım, otuz beş kilometre hızla gidiyor. Siz otuzla onu sollamaya kalkıyorsunuz. Sollayabilir misiniz? Sollayamazsınız. Ne yapacaksınız? Bir tık daha hızınızı arttıracaksınız. Kendisini geçmek isteyen araç olduğunda geçilme kurallarına uymuyor. Yani araç sizi geçmek istiyor, siz daha çok hızlanıyorsunuz ya da onun şeridini kapatmaya çalışıyorsunuz. Yani bunu filmlerde de görüyoruz yani karşılıklı inatlaşma diyebiliriz. Zaten bunların hiçbiri sınavda pek mümkün olmuyor. Bunlara dikkat edelim. Evet, hız kuralları kısmına baktığımızda hız levhalarına uymuyor, azami hız sınırını aşıyor. Yani arkadaşlar şehir içi hız sınırı kaç? elli. Yani sizin direksiyon sınavında da hız limitiniz maksimum elli olmalı. elliyi geçemezsiniz. Ya da sınırda da gitmeyin. Yani kırk dokuz elli kırk dokuz elli götürmeyin. Daha düşük kırk kırk beş ayarında gitmeniz idealdir. Yaya, okul, bisiklet ve benzeri geçe, geçitlere yaklaşırken hızını azaltmıyor. Yani düz yolda gidiyormuş gibi e, yaya geçitlerinde özellikle hiç dikkat edilmiyor. Yaya, yola yaya atlıyor. Yaya da dikkatsiz mesela. Ne yapıyor? Boşu boşuna sınavdan başarısız olmuş oluyorsunuz. Trafikte seyir halindeyken gereksiz yere fren yaparak te- trafiği tehlikeye düşürüyor. Yani aslında baktığımızda düz yolda giderken gaz yerine frene bastığımız durumlar olabiliyor. O yüzden pedallara hakim olmanız da gerekiyor. Ani fren, sert fren. Önünde bu kadar acil bir durum yok ama aday bir basıyor frene, zönk diye durduruyor.
Şimdi baktığınızda bu da hata. Çünkü neden? Arkadaki sürücü sizin bu kısımda bu şekilde duracağınızı bekleyem-, beklemediği için size çarpabilir. Sınavda kaza yapabilirsiniz. Evet, sarıları geçiyorum. Evet, geri giderken sağa sola L dönme. L park yani. Evet, L parkta nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Mesela bakalım. Geri giderken kolilere veya kaldırıma çarpıyor, şeridin dışına çıkıyor. Direksiyon hocamızın size öğretmiş olduğu kısımları dikkatli çözmeniz gerekiyor. O kısımlarda geldiğinizde gerekli manevrayı yapabilmeniz gerekiyor. Tabi burada baktığınızda tek bir hata sizi bırakıyor. Normal periyotta e, dışarıdaki bir sürücü için çok e, umrunda olmasa bile sınavda sizin için önemli. Dönmeden önce veya dönüşü tamamlayıp tekrar yola çıkarken sinyal vermiyor. Evet, bu bariz görüyoruz bunu. Yani sinyali çözmeniz gerekiyor arkadaşlar. L park çıkışı tekrar trafiğe katılıyorsanız, hareket ediyorsanız lütfen hareket etmeden önce çıkacağınız yöne doğru sinyalinizi unutmayın. Dönmeden önce veya dönüşü tamamlayıp tekrar yola çıkarken aynalarıyla trafiği kontrol etmiyor. Sadece aynalar değil, omuz hizasına bakış da olabilir. Yani kör bir noktadan çıkıyorsunuzdur. Aynalar görmüyordur o noktayı. Kafanızı çevirip omuz hizasında o bölgeye doğru bakış atmanız son derece önemli. Sınavda da size kazandıracaktır. Bunlara dikkat edelim lütfen. Evet, yirmi beş metre düz geri gitmede. Geri giderken aracı şerit çizgileri içinde tutamıyor, dışına çıkartıyor, aracın hakimiyetini sağlamıyor. Burada zaten yirmi beş metre geri gitme adımında direksiyon sınavında siz en başka, yani en baştaki çizgiye yaklaşırken soldaki ve sağdaki çizgiyi ortalayarak giderseniz ve düz bir şekilde direksiyon tutup geri geri gelirseniz zaten aracınız sağa sola hareket etmeyecektir. Bakın bu da tek seferde bırakıyor. Geri giderken aynalarla veya geri dönerek arkadaki trafiği kontrol etmiyor. Yani arkanızda araç gelebilir. Trafiğe açık bir alandadır. Fark etmeden geri alır ezbere gelirseniz ayna kontrolü yapmadan sıkıntı yaşarsınız. Bakın geri giderken hiçbir hatanız yok. Stop ettirdiğinizde sınavınız bitmiyor. Devam ediyorsunuz. Kalkış yapmadan önce aynaları ile trafiği kontrol. yirmi beş metre geri geldik. Tekrar düz bir şekilde çıkış yapacağız artık. Trafiği kontrol ederek çıkış yapmamız gerekiyor. Kalkış yaparken sinyal vermiyor. Yani yine siz trafiği, sinyalin mantığı zaten tekrar trafiğe çıkacağınızı beyan etmenizdir arkadaşlar. Yani illa bir yere dönüş anlamına gelmiyor. Siz orada tekrar hareket edecekseniz sinyal vermeniz gerekiyor. Evet, ani fren yapma.
Ani fren yapıp aracı durduramıyor. Yani biliyorsunuz direksiyon sınavlarında otuz kilometre hızla giderken o bölgeye geldiğinizde arkanızdaki trafiği kontrol ediyorsunuz. Emniyetli bir şekilde ani fren yapıp aracı durduruyorsunuz. Eğer bu şekilde araç durmazsa e, sınavınıza son verilir. Ama ben e, şöyle söyleyeyim, e, uzun yıllardır bu işi yapıyorum. <laughs> Ani frenden dolayı e, sınavına son verilen görmedim. Kalkış yapmadan önce aynalarıyla trafik kontrol. Bakın hep aynı şeyler. Kalkış yapmadan önce sinyal vermeyi. Sinyal, ayna kontrol. Bunlar önemli. Bizim için önemli. Eğimli yolda kalkış. Evet. Sağ şeritte durmadan önce aynalarıyla trafiği kontrol etmiyor. Mesela motosikletliler biliyorsunuz kurallara uymadan aracımızın sağından solundan geçebiliyor. Siz yine emniyetli bir şekilde duruş yapabilmeniz için sağdan geleni de kontrol etmeniz önemli. Sağ şeritte durmadan veya kalkış yapmadan önce sinyal vermiyor. Bakın gene aynı. Kalkış yapmadan önce aynayla trafiği kontrol. Aslında hep aynı. Bir yerde yaptığın şeyi her yerde yapıyorsun. Bunlara dikkat edelim. Evet. Geri geri park etme, yani paralel park. Koniler arası tek hamlede giremiyor. Yani siz geldiniz, durdunuz. İşte sağ tarafta tam sağa kırdınız. Aracınız tek hamlede içeri giremedi. Evet, bu da başarısızlık nedeni. Koniler arası içeride en fazla iki hamlede park edemiyor. Mesela bu da devamı. Tek hamlede girdik ama baktık ki içeride e, aracımızı işte sarı çizgi oluyor genelde bazı yerde. Yani kaldırma değmemeniz gerekiyor. E, sarı çizgiye oturmadı. İçeride de iki hamle hakkınız var. İleri ya da geri nasıl arzu ederseniz, yani parkı nasıl tamamlamanız gerekiyorsa iki hamle. E iki hamlem bitti. Üçüncü hamle yok maalesef. İki hamleye yaptınız. Eğer hala sağ ön lastik ve sağ arka lastik sarı çizgiye temas etmiyorsa sınavınıza son veriliyor. Park ederken veya park alanından çıkarken kaldırıma veya konilere, konilere çarpıyor. Arkadaşlar zaten buradaki mantık zaten e, baktığınızda iki araç arasında park etseniz herhangi bir durum olsa konilere çarpmak demek öndeki araca ya da arkadaki arabalara çarpmak anlamına geliyor. E, kaldırıma zaten çarpmamanız gerekiyor. Bunlara dikkat edin. Özellikle direksiyon dersine paralel parka iyi çalışın. Kaldırıma elli santimden fazla açığa park ediyor. İşte az önce sarı çizgi dediğimiz kısım buydu. Yani genelde elli santime kadar pay bırakmanız önemli. Park alanından çıkarken aynalarıyla trafiği kontrol etmiyor. Bazen öyle bir şey oluyor ki araçlar o trafiği açık alanda olduğu için seri bir şekilde geçiyor sivil araçlar. Siz kontrol etmezseniz, bir de hızlı çıkış yaparsanız ne olur? Kaza meydana gelir, Allah korusun. O yüzden mutlaka ki aynaları kontrol edeceğiz. Park alanından çıkarken sinyal vermiyor diyor. Yani baktığınızda hepsinde hemen hemen aynı. Tekrar açıklamaya gerek duymuyorum. Park alanından çıkarken omuz üstü bakışıyla Kör nokta kontrol yapmıyor. Az önce ne dedim? Bakın böyle bir şey yoksa e, komisyon üyesi bir stop ettiniz az önce mesela. Bir de bu bakışı yapmadınız ve çıktınız yola. Komisyon üyesi sizi bu iki sarıdan dolayı bırakabilir. E, ki e, zaten bırakabilir demeyelim. Bırakması burada uygun oluyor. Sizler lütfen dikkat edin. Duraklama ve park etme. Duraklama veya park yasağına uymuyor. Yani olur olmaz yerde yolun ortasında aracı durdurursanız bunlar zaten olmaması gereken tek seferde bırakan hatalar. Duraklama veya park etmede sağ tarafa yanaşırken aynaları ile trafiği kontrol etmiyor. Az önce söyledik. Duraklama veya park etmede sağ tarafa yanaşırken sinyal vermiyor. Zaten sinyal vermezseniz yani ehliyeti almanız imkansız. Park etme esnasında kaldırıma çarpıyor. Yani az önce bahsettik. Otomatik vitesli araçlarda park esnasında aracı stop ettirmeden önce vitesi P pozisyonuna almıyor. Arkadaşlar bu otomatik viteste genelde oluyor. Ee, direksiyon usta öğretici, öğreticilerimiz de anlatıyor. Biz de anlatıyoruz. Hepimiz anlatıyoruz ama sınav heyecanında e, D'den boşa alınıyor. El freni çekiliyor. Ne yazık ki bundan dolayı evet e, kırmızı hata olduğu için tam bitiş noktasına geliyor. Ehliyeti aldım sanıyor ama bu hatadan dolayı e, sınavımıza son veriliyor. Lütfen e, acele etmeyin aracı stop etmeden önce. Aslında otomatik vitesli araçta doğru yöntem şöyle olmalı. D'de geldi aday yanaştı, durdu bitiş noktasına. Frene basacak, önce boşa alacak, el freni çekecek. Ayağından freni bırakacak. Arabanın o şanzımandaki yükünü fren balatalarına aktaracak. Daha sonra tekrar frene basıp parka alacak. E, olması gereken bu. Ama sınav heyecanı D'den direkt kademe kademe park moduna da alsanız olur. Daha sonra kontağı kapatın e, ve komisyonumuza teşekkür ederek araçtan inebilirsiniz. Umarım bu kırmızı hataların hiçbirini yapmamış olursunuz ve sizler de bir ehliyet sahibi bilinçli sürücü olursunuz. Bu videomuzun altına eğer direksiyon sınavına girdiyseniz neler yaşadığınızı yazabilir. Bizleri sosyal medyadan da takip edebilirsiniz. Lütfen bu tarz videoların devamı için e, videomuzu beğenip e, bizlere destek olmayı unutmayın. Ehliyet rehberinde kalın.